Para verin. Bakın lütfen. Hiç paramız yok. Hiç hiç. Lütfen para verin lütfen. Bu ses nereden geliyor ya? Ah. Her günkü gibi fakir çocuklar ve anneler babalar. Ah bla bla bla. Ne verebilirim? Ay. <laughs> Alın para. Ay. <laughs> Eh. Aa, bu senin. Gel kız buraya. Aa, ya garip misin o abi? Garip misin sen? Asıl sen garip misin? O senin sevgilin olamaz. Çünkü sen ona hiç benzemiyorsun. O senden iki kat daha güzel. Ben benden hiç kat daha güzel değil. Çünkü o benim sevgilim. Ne alaka ya? Allah'ım ne saçma saçma şeyler duymak için. Çok çok gencim. Bekle sen bekle. Çok istiyorsun ya. Al sen giy şunu git. Al giy git. Git Allah'ım ya. Git ya git. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çocuklar gelin. Siz girin eve, size bir şey olmasın. Siz oynayın. Bakın hadi. Hadi oynayın bir şeyler. Hadi bulun. Fakiriz. Ay. Canım hadi gel biz de para harcayalım birazcık. Evet hanımefendi, bayanı, bayan, bayan erkek fark etmez. Kimler fakirse onlara bir tane ev veriyoruz. Sadece bir tane. Bize kedi verirse şok şok şok. Ring ring ring. Ay telefon. Telefonumu çantama koymuştum. Bakayım nereye gelmiş. Tele artık evsiz olan bayanlar, erkekler hiç fark etmez. Onlar bize bir tane kedi verirse biz onlara bir tane ev veriyoruz. Ne?
Anam! Ne oldu? Koş koş koş. Ne oldu anne baba, ne oldu? Anne baba, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne baba, anne ne oldu? Ne oldu anne? E, e, e. Anne ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım. Ay, kızım sakinim. Bakın. Bak. Artık ne olacak bir söyleyeyim. Biz onlara bir tane kedi verirsek onlar bize bedava ev veriyormuş bir tane kediye. Ne? Kim yok kim yok. Nerede nerede nerede? Heh, buradasın. Al. Ev nerede? Gelin çocuklar. Çataldan bakarak gideceğiz. Evet. Gidiyoruz. Anne. Evet, güzel değil mi? Çocuklar ilk biz, biz gezelim. Çok güzel değil mi? Evet anne. Hmm, güzelmiş. Oo, buraya çocuklar bayılır. Allah, çocuklar. Ay, elbise de var çocuk için. Evet çocuklar, biz gezdik. Çok güzel bence. Hadi siz de gezin. Arkadaşlar. Oo, çok güzel kesin. Bir dakika, yatak odası. Oy güzel. Oo, buraya bak kardeşim. Oo, disco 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 disco. Yay! Evet, yeter. Hmm, burası da en sevdiğim duvar. Evet, biz buraya eşya mı alacağız? Evet çocuklar, biz biraz oturalım, siz eşya bulup getirin. Tamam anne, baba. Biz hemen gidelim kalkış. Bir sürü telefon. <laughs> E, ben bunları nasıl hepsini alayım? Hepsini alamazsınız. Nedenmiş? Arkadaşlar pardon. Pardon. Ee, biz bir tane böyle kutu alalım şöyle.
Bütün telefonları alayım ben. Bütün telefonları almam gerek.
Abi.
Çünkü evimizde bir tane telefon yok.
Bunlar Ramazan ailesine gelmiş.
O zaman bir, iki tane alırım.
Tamam.
Hayır, biz çok zengin olmamız gerek. Herkesin bizimle gurur duymamız gerek.
Yok burası.
Hayır. Bu tablet.
Oğlum burası çay bahçesi olmuş ya.
Neyse.
Evet. Alıyoruz sen de. Ben çay bahçesi var kendim. Olsun oğlum yine mekancılık var. O neymiş ya? Cemo alacağım böyle bir. Aldığım belli, verdiğim belli. Komşuda tertemiz Hep vergini verdiğim al Başının için.
Şimdi ben kardeşim hiçbir şey almadı. O beni bekliyor çıkışta.
Doğru. Vergi güven. Temiz iş. Ama ne hikmetse bu temiz iş bir nasip olmuyor ya. Ve geç. Aman Karagöz'üm, akşam şeriflerini hayırlı olsun. Ne kadar pis koku varsa burnuna dolsun kerata. Ya o Karagöz'üm, gelir gelmez beni korkutmaya hakkın yok. Al şu yüzünü cebine, tam kerata. Al Karagöz'üm al. Sen söyle ben sana söyleyeyim. Karagöz göz oyunu değildir. Hadi bakalım kerata. Ya o Karagöz'üm hep böyle kaba kaba davranıyorsun. Benim kalbimi kırıyorsun. Ne yaptım ben sana ya? Ya bana değil.
Abi sen sevdiysen müşteri sonra gelip neydin?
Öyle deme olur mu? Bu meşakkatli iş. Bunu herkes yapamaz. Tiyatrocu işi bu.
Öyle mi? Bilmiyorum. Ya kızma. Kusura bakma.
Ay arkadaşlar çok pardon. Siz bekliyor muydunuz? Pardon.
Beni sormuşsunuz. Hayırdır? Doğrudur. Ben helal olsun.
Arkadaşlar buradaki şey değişiyor.
Ters bir durum yok. Merak etme. Selamun aleyküm.
He, buraya bas.
Birkaç sorumuz var sana. Bu mekanla ilgili. Eskiden pavyonmuş burası, doğru mu?
He, bilgisayarları almamışız.
Öyleydi. Amcanın zamanı.
Evet, biz bilgisayarları da alacaktık da.
Çok kalabalık. Allah rahmet eylesin.
Ya bari bilgisayarlarımızı almayın. Alacağım size ne?
Peki. yirmi yirmi beş sene olmuş.
Biz YouTuber'cıyız.
Ya peki böyle genç yaşta kaza falan mı yoksa?
O yüzden almamız gerek. Almamız gerek çünkü YouTuber'cıyız.
Devam edecek.
Deva devam edecek. Diyor hepsi bir kutuyu.
Market ürünleri şimdi Getir Büyük'te.
Bir kilogram çiftçi baldo pirinç yetmiş bir lira doksan dokuz kuruş.
Kardeşim neredesin?
Domates salçası otuz yedi lira doksan dokuz kuruş.
Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar şu an kanalıma abone olsun. Oruç tutmayanlar da olabilir. Ama ben daha çok oruç tutmanızı tercih ederim. Çünkü çünkü arkadaşlar oruç çok, çok iyi bir şey. Kızım bu ne? Çok almamış mısın? Yok anne, sen bu kadar al demiştin.
Bankacılık işlemlerine beş kuruş masraf ödemiyor.
Heh, bir sürü bilgisayar aldım. Kızım bence çok bilgisayar almasaydın. Ama artık artık almışsın yani. Olmaz. Ay kızım bir sürü tablet almışsın. Bu kadar bu kadar e, gerek yoktu bu kadarına. Arkadaşlar şu an evi aşırı iyi temizlemem gerek.
Bazılarımız da çocuğuyla çocuklaşır. Ama en sonunda hepimizi çeşitli zorluklar karşılar. Şimdi ıslak ve kuru temizleme özelliği, tek başlı ve yüksek emiş gücüyle Fakir B B dokuz, her köşede üstün hijyen sağlayan, kendi kendini temizleyen ve sıcak hava teknolojisi.
Oo kızım onları ben yerleştirelim arkadaşlar hemen.
Fakir Hausgeräte.
Ah ya, this important.
Bu Ramazan'da iftar sofralarında hep beraberiz. Fanta ve Sprite kapaklarından iki yüz elli bin lira değerinde param kart kazanma fırsatı.
Anne çok mu bilgisayar almışım? Evet kızım. O kadar çok bilgisayar almışsın ki.
Sıcak havayla kurutur ve kötü koku oluşumunu engeller.
Ama ne yapayım?
Fakir Hausgeräte. Bakalım zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkarabilecek mi?
Fuck ya. Hoşlanız.
Ariel'in bir yıkamada temizlik gücünü test ediyoruz.
Arkadaşlar.
İçindeki leke çıkarma teknolojisiyle Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkardı.
Hmm. Cici. Çok güzel.
Memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade. Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce
Ay kızım çok almışsın.
Ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu. Mutluluğa ilk adım Doğtaş mutfaklarıyla atılır. Evlilik setleri seksen beş bin dokuz yüz doksan beş T L'den başlayan
Telefonları. Aa bak şöyle yapalım.
Rezervasyonu nasıl yaptınız? Çok bir çaba sarf.
Etmedim açıkçası. Ama bu tatlı bulmuşken de kaçıramazdım. Üstelik çok da basit.
Sen de gel E T S'ye, erken rezervasyonla erken al, az öde. Dört dörtlük beslenme için haftada en az dört kez Duru. Mesela bugün Türkiye'nin milli lezzeti pilav üstü Duru. Dahası Duru kalitesi, Duru lezzeti ve Duru uzmanı.
Ne kadar da motive. Bakalım testi bitirebilecek mi? Nescafe üçü bir arada. Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğün muhteşem uyumu. Tam gaz gidiyor.
Oh anne, koyuyorum telefonları. Tamam kızım, koy.
Boyner bonuslanıyor. Bonuslular Boyner'de çok kazanıyor. Şimdi Boyner'de bonusu özel beş bin lira ve üzeri alışverişinize bin lira Boyner
Ha? Koyduğum yıl için nereye koyayım? Arkadaşlar bu, bu arada İngilizce'de mal küfür demek değil. Meal A V M demek galiba. O kadar biliyorum yani.
Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.
Tam Collection. Pırlantanın ata sayımı.
Part ikide görüşürüz.